Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu Akif. Bu salak arkadaşlar, salak. Siz buna bakmayın. O sana girsin. Arkadaşlar hiç sormuyorsunuz. Ben Ayaz Kaba, kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Bu salak kafalı. Bu arada onları yaparsan YouTube beni kanaldan atar ha.
Niye?
Çünkü küfürlü şeyler. Akif birazcık uzaklara gider misiniz? Arkadaşlar burası bizim park.
Körebe Parkı. Körebe Parkı.
Hepiniz biliyorsunuz.
Burada hep körebe oynuyor.
Burası da bizim evimiz.
Ses.
Burada bizim e, beyaz olan bizim araba. Siyah olan da bizim e, üst kattaki abilerin.
Polis.
E, evet.
Polis üst kattakiler.
Burası bizim mahallemiz. Ağaç var burada kocaman.
Ben?
Şimdi arkadaşlar hiç sormuyorsunuz. Ayaz abi ne yapıyorsun? Hiçbir şey yapmıyorsun bu aralar. Abi bak e, şu maymuncuğa çıkamazsanız derseniz ben buraya çıkarım. Mesela Akif dur bir. Akif dur bir. İlk de ben çıkayım. Tut.
Hayır. Gıcık.
Arkadaşlar o zaman ben bunu göstermeyeyim. Burası bizim park.
Dizi.
Akif'i göstermeyeceğim. O salak çünkü. Burası bizim salıncaklar. Biz burada sallanıyoruz. Akif şunu tutsana, ben bir çıkayım.
Tamam.
Mesela arkadaşlar çıkamazsanız
<laughs> Şunun suratına bak ya. Tamam.
bakın arkadaşlar.
Bu mal bunun ben çıktığı yere çıkıyorum ya. Bunun çıktığı yere ben de çıkıyorum. Onu dedem bile yapar. İn.
Arkadaşlar bir de ben nereye çıkabilirim?
Bir de şu kaydıran en üst kaydıran üstüne çıkabiliyor bu.
Evet arkadaşlar.
<laughs> Siz bir boş yapma.
Arkadaşlar şimdi ben e, kaydırağın üstüne çıkacağım. İzleyin ve sadece görün.
Bak maymun Ayaz.
Aşağı doğru göster kendini göster.
Ne? Abone olun arkadaşlar.
Arkadaşlar selamun aleyküm. Evet ben buraya
Karizmatik Ayaz. Karizmatik Ayaz. Karizmatik Ayaz.
iniyorum. Nasıl ineceğimi sormayın.
Dikkat et ha.
Dikkatli.
Gene ters takla atma. Ya. Bak şurada attığı gibi şurada atmıştı hem de. Of.
Arkadaşlar çıkamadı. Diyenlere kapak olsun.
Sana da kapak olsun.
Şimdi ver şunu.
Bu da sana kapak olsun.
Abi bir de beni sal- salıncakta salladığımı gösterir misin?
Kimi?
Beni. Göster.
Bak bak. Ayaz kaba uçuyor.
Arkadaşlar bunu sen e, salıncakta abi sen hızlı gidemezsin falan filan demeyin. Ben
Vallahi uçuyor. Beni uçurdu.
evet ben bunu bir kere zıplattım var ya, uçtum.
Evet. Bir de
Ama şöyle ben nereye gidersem, hangi yöne gidersem beni çek ha bak. Mesela öne gidiyorum, o, o tarafı göster. Ben, ben çıkmam lazım çünkü. Arkadaşlar hızlanın ama.
Anne.
Evet arkadaşlar. Görüyorsunuz.
Bizim Deli Ömer geldi.
Ömer'i sakın gösterme. Şimdi arkadaşlar kanalıma bu videoyu attığımda direkt izlediğinizde like atmayı ve abone olmayı kesinlikle unutmayın.
Gözüküyorsun.
Ver tableti. Bu da bizim e, şey Ömer'imiz. Ömer e, bir konuş. YouTube'a çek.
Like atıp abone olmayı unutmayın.
Abone olmayı unutmayın.
Yorum yapmayı da unutmayın.
Ayaz anne. Evet duydunuz arkadaşlar.
Arkana bakarsan anneni görürsün.
Evet. Arkadaşlar annem geldi, görüyorsunuz. Arkadaşlar.